Arkadaşlar bu sefer yeni video videoda sizlerle How do you want to yok neydi lan ismi bilmiyorum. Arkadaşlar bunlar oynayacağız. Çok böyle dehşet bir oyun arkadaşlar. Dehşet derecede güzel bir oyun arkadaşlar. Ben sev yani çoğu videodan izledim ve çoğu video bunu çek YouTuber çekmiş. Şuna bakalım. Piç. Of. Acımasız. Shotgun. Oha. Oh my god. Oo, bu ne? <laughs> Baseball bat. Ah, sigara benziyor lan. Gerizekalı. Oh. Beyni daldı lan. Yapma yeter. Yeter. Golf kulüp bu ne? Aa, Zursi gelecek bak belasına. Aga bu ne? Aga bu ne ya? Machete. Her şey döküldü. Dalak malak hiçbir şey kalmadı. Kick and punch. Ha tamam. Oh! Aga. O küçücük gitti. X. Bence çok kötü olacak bu. Arkadaşlar en saçma oyun listemize bence bu girebilir.
Aga bu ne? Beyni patladı. Şarj yetmiş sekiz. Chainsaw. Aga ne yazıyor? Aga yapma aga aga hayır aga. Of. Aga ne yaptın? Ne yaptın? Bu ne? Oha. Matkap mı silah mı? Oha. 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 Çükünden astı çocuğu. <laughs> Çükünden astı. Bir. Tuç siktir git videomdan. A penaltı chamber.
Bay bay ve görüşmek üzere.
Penaltı. Dur sen çok bağırıyorsun, sus. Ne yaptı penaltı jumper? Dur Allah aşkına.
Demir.
Oh. Antikim. O siktir. O siktir, o siktir, o siktir, o siktir. Oha. Tak diye de ölmedi. Yavaş yavaş öldü.
Demir izlemek istiyorum çektiğim videoyu.
Dur siktir.
Demir izlemek istiyorum şunu.
Tunç video çekiyorum. Lütfen sus. Lütfen sus. Tunç gider misin buradan? Ya video çekerken gelin yanıma ya. Hep geliyor, hep geliyor. E, ip, ip. Hop, ip, hop, ibo. Çok kötü öldü. Oğlum o kadar kötü yapılmış ki oyun. Stick. Çubuk. Bu ne lan? Jimnastik çubuğu gibi. Kafasına sok, kafasına sapla. Oh. Katil. Ama tahmin ettim. Sniper rifle. O kesin çok kötü vuracak bak. Bir de gidip bakıyor ya. Exploit. Ana güzel kazak. Çakma. Al. Hediye. <laughs> Aga. Çok güzeldi. Başka bir şey var mı? Arkadaşlar bence bana sorarsanız en beteri arkada Tunç bir sus. En beteri bence şu çükünden asıyor. Hop geliyor. Çükünden astı, tükürdü yere. Tamam.
En son çükünden asıldığı için beyninin suyu da çıkıyor. Ne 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 tuş bir sus siktir git.
Ne
Ya videoyu bitireceğim piç.
Bitir hadi o zaman.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.